Merhabalar, ben Doktor Arif Çakır. Bugün beynimizin işleyişiyle ilgili sohbetlerimizde unutkanlık şikayetini konuşmak istiyorum. Belki kendinizde, belki bir yakınınızda, annenizde, babanızda veya çevrenizdeki sevdiğiniz insanlarda bazı şeyleri çok sık tekrarladığını, aynı şeyleri çok sık sormaya başladığını, yemek yaparken yemeğin altını açık unuttuğunu veya eşyaları evde kaybettiğini fark etmiş olabilirsiniz. Veya bir şeyleri çok sık arayıp sormaya başladığını fark etmiş olabilirsiniz. Ya da eskiden çok sakin, mülayim bir insanken şimdi daha böyle hiddetli, her şeye çabuk kızabilen bir insan olmaya başladığını fark edebilirsiniz. Bu gibi durumlar size o çok sevdiğiniz insanla yıllardır kurduğunuz ilişkinin giderek bozulması hali nedeniyle stres kaynağı olabilir. Bu durumdan üzülüyor olabilirsiniz. Ve bu sebeple doktora gittiğinizde size Alzheimer veya frontal demans ya da demans ve işte bunun diğer çeşitleriyle ilgili tanılar söylenmiş olabilir. Ve nihayetinde sonucun çok da iyi olmadığı bilgisi geldiğinde daha da yıkılmış olabilirsiniz. Bu durumda sizlere bugün çok güzel bir haber paylaşmak istiyorum. Gerçekten demans hastalığında gerek Alzheimer olsun gerekse frontal demans olsun en sık karşılaşılan demanslarda unutkanlık veya kişilik değişiklikleriyle başlayan bu demans durumunda bugüne kadar yapılabilecek şeyler ilaç tedavisi ve kişinin hayatını kolaylaştıracak bazı destekleyici tedavilerden başka bir seçeneğimiz yoktu. Bu demansın tedavisiyle ilgili olarak geliştirilen ilaçlar her gün yenilenmekte, ortaya yeni özellikli ilaçlar çıkmakla beraber henüz ilerleyişi durduracak ve bunu geri çevirecek bir tedavi bulunamamış durumda. Mevcut ilaç tedavisi de ancak altı ila bir yıllık süreçte tedaviye başlandığı zamanki durumu koruyabiliyoruz ama hastalığın ilerleyişini durduramıyoruz. Bu anda günümüzün teknoloji sayesinde T M S tedavisi gündeme geliyor. T M S tedavisi iki bin sekiz yılında ilaçlara dirençli depresyonda onay almış bir tedavi ama yıllar içerisinde yapılan takiplerde görülmüş ki başka bir sebeple depresyon, panik atak veya obsesif kompulsif bozukluk gibi bir sebeple T M S tedavisi alan insanlarda yirmi beş otuz yıllık araştırmaların neticesinde demansın, Alzheimer hastalığının veya frontal demansın daha az geliştiği görülmüş. Yine tedaviyle ilgili yoğun araştırmalar neticesinde T M S tedavisinin etki mekanizması sayesinde, yani beyindeki sinir hücrelerinin kendini onarma kapasitesini artırmak, beyindeki sinir hücreleri arasında iletişimi sağlayan kimyasalların sentezini artırmak ve beyinde öğrenme yeteneğini sağlayan sinir hücrelerinin yanlardaki komşu sinir hücreleriyle bağlantı kurma kapasitesini artırmak etkisi sayesinde hem demansta hem de Parkinson hastalığı gibi nörodejeneratif hastalıklar dediğimiz, yani beyinde sinir hücrelerinin kaybıyla giden hastalıklarda ümit vadeden bir tedavi olduğu anlaşılmış ve yoğun bir şekilde halen araştırmalar devam etmekte. Bu konuda yapılan bütün araştırmaların neredeyse tamamında çok olumlu sonuçlar bildirilmektedir. Biz de bu sonuçlar ışığında kendi kliniğimizde demans ve Alzheimer tanısı olan veya frontal demans olan hastalarda T M S tedavisini uyguladığımızda gerçekten mucizevi denilecek sonuçlar aldığımızı görüyoruz. Bu yüzden eğer sizin de çevrenizde sevdiğiniz insanlar içerisinde unutkanlık başta olmak üzere kişilik değişikliği gibi demans tanısını düşündüren veya demans tanısı almış yakınlarınız varsa bu T M S tedavisini özellikle araştırmanızı ve bu yakınlarınıza bu tedavinin alabilmesi için ne gerekiyorsa yapılmasını ben bir hekim olarak gerçekten canı gönülden destekliyorum bu konuda T M S tedavisi almanızı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.